4 kişilik hırsızlık çetesi İstanbul'un 3 ilçesinde camlarını kırdıkları 10 aracın hayalet göstergelerini çaldı. 20 bin lira için 10 katı zarar veriyorlar diyen otomobil sahipleri çileden çıktı.
Camı patlatıyorlar, hayalet ekranı alıp çalıyorlar. 20 milyara satıyorlar, araba başına da 200 milyar zarar veriyorlar.
Adresler farklı, yöntem hep aynıydı. 4 kişilik çete 10 aracın hayalet ekranını böyle çaldı.
Radyo madyo değil yani, komple hayalet ekranı.
Bağcılar, Bahçeli Evler ve Güngören'de sokak sokak dolaşan hırsızlar hep aynı marka otomobilleri aradı.
Önce büyük bu camı patlatıyor, giriyor içeriye.
Lüks araçlara yapıyorlar bunu. Bu bir de benim avukatımın arabası.
Akşam sapasağlam park ettikleri araçlarını sabah bu halde bulan sürücüler soluğu karakolda aldı. Sadece onlar değil, tüm mahalleli isyandaydı.
20 metre arayla ikinci kez araç patlatıyorlar. Millet mağdur yani.